Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlere paragrafta yardımcı düşünceler nedir, nasıl bulunur, taktikleri nelerdir? Bununla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlarım şu şekilde yardımcı düşüncelere dönük soruların kökleri yapacağı olumsuz cümle şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Arkadaşlar nasıl? Değinilmeyen, ulaşılmayan, çıkarılmayan düşüncenin bulunması istenir bizden arkadaşlarım. Paragrafta bir ana düşünce, buna karşılık birden fazla yardımcı düşünce olabilir. Şimdi uygulamalı olarak bir soruyu birlikte çözmeye çalışalım arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken taktiği verdim size. Soru kökünü okumak. Soru kökü birinci aşamamız. Değinilmemiştir demiş. O zaman yapmamız gereken olumsuzu gördüğümüz takdirde ilk yapmamız gereken şey şıkları okumak ve bunu puzzle gibi düşünün arkadaşlarım. Nasıl